¿Dónde está mi polerón que dejé por acá?
Nereye gidiyoruz biz?
Gidiyoruz, gel şimdi araba gelecek, havaalanına gideceğiz.
Ama sen bunu tut.
Ver sen, ben bunu tutayım.
Araba çiçek araba.
Evet, arabayla havaalanına gideceğiz. Sonra uçakla da Mimi'nin yanına gideceğiz. Bruno'nun.
Mimi.
Evet.
Araba çiçek. Baba ya voy. Ya baba, avión, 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 vamos.
Próximo embarque su vuelo 461 con destino a la ciudad de Santiago. Solicitamos a nuestros pasajeros a embarcar en estos momentos a través de puerta número 3.
Bu ne?
O böyle tepsi gibi yemek yiyeceğin zaman ya da çay içeceğin zaman buraya koyuyorlar.
Yağmur.
Evet. <laughs> Kapat. Bunu çevir böyle. Biz Antofagasta'ya gidiyoruz.
Cuando la señal de cinturón está encendida, abroche y ajusta tu cinturón de seguridad, insertando la punta de metal en la hebilla y tirando la correa.
Yani kayınvalidemin yaşadığı yere, eskiden yaşadığımız yere. Maral'ın böyle daha çok kez uçağa bindi ama böyle daha aklı başında falan daha sonra hatırlayacağı şekilde ilk defa şu an biniyor.
Para abrirlo, levanta la tapa de la hebilla. Fácil y rápido, ¿no? Aunque la señal está apagada, te recomendamos mantener tu cinturón de seguridad abrochado y visible durante todo el vuelo. Fumar a bordo y manipular los detectores de humo en los baños está estrictamente prohibido por ley.
Biz uçağa mı bindik?
When the seatbelt sign is on, fasten and adjust your seatbelt by inserting the metal fitting into the buckle and pull the loose end of the
De ki anneanne merhaba.
Anneanne merhaba.
strap. To release, lift the flap and pull the end.
Es muy adelante porque es muy grueso.
Porque es como una uña postiza por afuera, po.
Mucho.
Tiene que ser grueso igual. Por eso que me rasparon harto el diente.
Buranın havaalanı küçük bayağı, bu kadar. Hatta Aeropuerto demiyorlar, Aerodromo öyle bir şey diyorlar.
Mira el mar, abajo, Maral.
Abajo, bye. Está bajando, chicos.
Sí, mira el mar.
Biz geldik şimdi, aldım. Valiz burada, onu açtık. Buraya göndermiştim. Şimdi bu valizin içine eşyaları götüreceğim bazılarını. Güzelmiş valiz ama beğendim. Şimdi Daniel de eşyaları çıkartıyor.
Buldum.
Mira, ay aquí. Wow, bakayım kaç tane oldu? Daha var mı? Hadi bul. Bak orada da var bir tane.
Nerede?
İçine bak iyice. Bak. Mira se kayıyor.
Tráela para acá porque este se para y saca lo de los sillones. Max, toma, ahí tenía uno. Mire, lo peló más encima. Porque aquí, mira, abrió uno y se le fue el papel.
Maral.
No, ese no, ese no, ese no, está chupado por el mar. Mira, para allá, anda a buscar por ahí.
Mira.
Busca, busca, busca.
Aquí hay más.
Ne kadar çok var.
Oh, tanto huevito.
Nerede?
Estate pendiente que el mar, y allá, mira, que no se acerque el mar. Allá que no se acerque.
Un oro.
Sale Max.
Bu koçaya.
Evet ama bir oro.
Mira ahí que...
Aquí.
Cuidado con el mar, Nelson.
Hay más aquí.
Ah.
Cuidado con el mar.
Yo lo estoy mirando, yo lo estoy mirando.
Maral kim getirdi bunları? Kim koymuş bunları?
Mimi.
No, el conejo, el conejo, no la Mimi.
<laughs> Conejo koymuş.
Mira, Mimi. Empieza de mamá.
Ne bir oro, altın mı yoksa bir para mı?
Ama o bayati ama o sekai bilmiyor.
Max, no puedes comer.
Bakayım Maral, göster. Yumurtalarını göster.
Mi ya fianco.
¿Cuál es ese?
Mia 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 mia.
Ya llegamos, mira, va a aterrizar el avión, va a aterrizar el avión. Llegando.
Biz Antofagasta'ya gittik ve dün oradan geri geldik. Burada Paskalya tatili Perşembe günü gittik, sabah erkenden çıktık. Dün de geri döndük pazar günü. Bizim eşyalarımızı getirip getirmeyeceğimiz buraya belli değildi. Son anda dedik ki getirelim, paketleyelim hepsini. Şimdilik öyle. Bu evde sürekli kalmayı da düşündük aslında. Hani öyle kaldığımızda kira biraz daha yükseliyor. Burası çünkü daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Sürekli yazlık ve kışlık ev olarak kiralanıyor.
Yazın 3 ay günlük kiralanıyor işte çok turistik bir yer olduğu için. İşte kışın da o 3 ay dışında kiralanıyor. O zaman fiyatlar daha uygun oluyor. Biz şu an kışın burada kalmaya karar verdik sadece. Çünkü ev sahibi evdeki bütün eşyaları çıkarmıyor. İşte yatağı çıkarırım, buzdolabını çıkarırım, çamaşır makinesini işte koymaya yer yaptıracak. Tamam ama koltuğu çıkarmıyor. Diğer küçük eşyalar var işte evde. TV ünitesi falan var, televizyon var. O yüzden biz de sürekli başkasının eşyasıyla işte bir düzen kuramayız. O yüzden başka eve çıkacağız. Bir de evde beğenmediğimiz bir şey şu evin bölmeleri. Burada bütün Şili'de zaten evin bölmeleri böyle çimentoyla değil, daha böyle bakın böyle hafif malzemelerden yapılıyor. Ama bazıları daha iyi oluyor. Bazıları hani daha yalıtımlı, ses geçirmez falan. Bazıları da mesela buradakiler gibi daha kötü oluyor. Mutfakta ya da burada işte birisi varsa yatak odasına çok fazla ses gidiyor. O yüzden bunları düşünerek aslında bunları da yine katlanabilirdik ama ev sahibi işte eşyaları götürmek istemeyince, koltuğu falan almak istemeyince dedik tamam değişelim. Zaten bu eve ilk geldiğimizde de aralığa kadar kalmaktı bizim düşüncemiz. Şu an orada hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunu yapmak istiyordum çünkü böyle beni rahatsız ediyordu. Sürekli eşyalarımızın bir kısmı bir yerde, bir kısmı bir yerde. Açtın mı?
Ama yok kapat.
Böyle aşkım, o kapanmıyor, böyle yapıyoruz böyle. Bir tane daha var.
İçine arkasına çekeceğim.
Evet. Agua var.
¿De dónde?
Yo de Türkiye.
Ah,
<laughs>
La entrevista.
Burada hep böyle polarlı tulumlar var. Ben Maral'a hep uyku tulumuyla yatırıyordum. Bu kış ilk defa uyku tulumsuz yatacak. Böyle polar pijamalardan alacağım. Çünkü burada nerede bulurum öyle Türkiye'deki gibi bilmiyorum. Çok fazla yok çünkü. Büyüdü artık ama bununla uyur artık. Ama tabii direkt böyle tenine değmez de altından pamuklu pijama, üstüne bu giyilir. Biz şimdi eve geldik. Neler aldığımı göstereyim size birazcık. Her hafta gitmiyorum pazara. Aşırı aşırı yakın değil evimize. 1,5 aydır falan gitmiyoruz. İlk defa gittik. Şöyle ceviz aldım. 2 kilo. Ben böyle kabuklu ceviz alıyorum Maral'a. Ceviz. Normal soğan. Şöyle avokado aldım. Sarımsaklar. Böyle biber. Burada bizim dolmalık biberlerden yok. Böyle büyük büyük biberler. Çok nadir, biraz daha küçükleri oluyor. Böyle biber aldım. Bu da yeşil biber. Bir tane kıvırcık. Bir tane brokoli. Limon. Şöyle Maral bunları çok seviyor. Böyle kuru incir aldım. Kabak, patlıcan böyle. Bunlar da taneyle satılıyor. Burada genelde kiloyla değil, işte 3 tanesi, 4 tanesi 1 dolar falan öyle. Burada patates çok. Patates artık bize herhalde bir ay falan yeter. Ve patatese bir şey olmuyor çok aldığınızda da. O yüzden aldım böyle. Bu 5 kilo. 5 kilosu 3 dolar falan. Artık burası Türkiye'ye göre daha ucuz. <laughs> Bu neymiş? Bunlar da Brüksel lahanası. Buna burada normal kabak diyorlar. Yeşil olanında İtalyan kabağı diyorlar. Kişnişle birbirine çok benziyorlar maydanoz. Buradakiler genelde onu kullanıyor. Kişniş, Akdeniz mutfağı. Ben şimdi bundan aldım maydanoz. Çünkü Türk yemekleri falan yapmak istiyorum. Domates. Birazcık üzüm aldım. Artık bunların sezonu geçiyor ama Maral seviyor diye birazcık aldım. Kavun. Bir de şöyle fasulye var. Bunlar kuru fasulye gibi ama yaş. İçi böyle. Türkiye'de var mı bunlardan? Ben ilk defa buradaydım. Ben şimdi AVM'ye gittim ama AVM'de hiçbir şey bulamadım Maral'a. Pijamalar hiç güzel değildi. Böyle çok onun yakar gibime geldi. Bir de böyle önlerine kocaman amblem var. Böyle çok sert. O yüzden almak istemedim. İnternetten bakacağım. İnternetten bir tane almıştım.
Bu organik koton diyor. Carter's'ın ürünü. Güzelmiş. Böyle 6, 4 yaş bunlar. Bir de üstü. Bütün kıyafetler artık küçük geliyor. Yavaş yavaş alıyorum. Bir de şöyle H&M'den şunlardan aldım böyle işte. Böyle basit üst, uzun kollu yine. Çünkü burada çok fazla kısa kollu giyilmiyor zaten. Bir ay falan giydi. Şimdi tekrar uzun kollara geri döndük. Bu rengini aldım. Bunlar 3 al 2 ödeydi. Şöyle üçlü aldım bunları. Maral'a daha çorap eksik, pijama onlar eksik. Maral'a çok fazla AVM'de dolaşamıyorum. Hiç sevmiyor. Hafta sonunda işte böyle Daniel biraz baktığı zaman gidip bakabiliyorum. Böyle aşırı çok fazla zamanım olmuyor. Bir de kendime bunu aldım. Şöyle bir gömlek. Ama tam beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Bunu büyük ihtimalle değiştireceğim gidip. Çamaşır makinemiz geldi böyle buraya.
Yes.
Leche ya. Şimdi bu diğer bir videonun devamı olsun. Diğer önceden çektiğim bir videonun. Çünkü diğeri kısa oldu. Şimdi önce şu çöp kutusunu göstereyim. Böyle bir tane çöp kutusu. Bu çöp kutusu bizim ilk evlendiğimizde aldığımız çöp kutusunun aynısı. Bunun kullanımı böyle çok rahat ve çok uzun süre dayanmıştı. O yüzden bunun aynısından almak istedim. Çünkü diğer çöp kutuları çok çabuk kırılıyor. İşte ya da böyle açılması falan hani çok rahat değil. Öyle yani. Bir de bunu çok fazla bulamadım. İnternette falan da hiç çıkmıyordu. En son Jumbo Market'ten bulabildim dün. İşte öyle şöyle bir çöp kutusu mutfak için. Arkada gördüğünüz cama, balkonun camına yapıştırmak için şöyle bir tane sticker aldım. Böyle. Aslında ben böyle istemiyordum ama çok fazla bulamadım. Bir tek bunu bulabildim. En azından istediğimi alana kadar bunu işte kullanırım. Bir süre idare eder diye. Çünkü oraya perde falan yaptırmakla uğraşmak istemiyoruz. Benim istediğim sticker şuydu aslında. Bakayım kaydettim mi? Şunlardan. Görünüyor mu acaba? Şöyle. Hani güneş geldiği zaman böyle rengarenk oluyor ya içerisi. Onlardan istiyordum. Belki bu da oluyordur, bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi, takarız beraber. Burada böyle Casa Idea diye bir yer var. Casa demek ev demek İspanyolca'da. Idea demek de fikir demek. Böyle bir askılık aldım. Böyle. Bir de şöyle bir tane askılık aldım. Bunu da tezgahın oraya asmak için aldım. Böyle fırçaları falan, eldivenleri asmak için. Bir de aynı dükkandan şu sünger koymak için bunlardan aldım. Yine bunu tezgaha koymak için işte şöyle şey süngerlik. Bir tane de böyle yine çöpler gitmesin diye şöyle silikonlu böyle işte kullanımı kolay. Ne diyorlar bunun adına? Filtre. Heh. Lavabo filtresi aldım bir tane böyle aynı dükkandan. Bir de şöyle bir şey aldım fırça kendime. İndirimdeydi. Benim makyajla çok fazla aram iyi değil. Yani çok fazla bilmiyorum ama şöyle denemek için fırça aldım.
Bunu Maral açmış. Bunlarla Maral oynamayı çok seviyor. Yumuşak aslında. İyi gayet. Benim için iyi. Çok fazla dediğim gibi makyajdan anlamıyorum ama işte bulunsun diye aldım. Belki en azından allık falan sürerim. Bir de iki tane de şöyle fırçası var. Bunları aldım. Bir de şöyle marketten bardaklar aldık böyle. Bunu Maral için aldım aslında. Süt içer, çay içer. Hoşuna gitti böyle. Ben de kendime bunu aldım. Mama olsa. <laughs> Anne ayı demek. Şöyle içinde kalp var bir tane. Böyle. Bir de şöyle markette şöyle ayakkabılardan gördüm. Bunlar nerede giyiliyor tam olarak bilmiyorum. Denizde falan giyiliyor. Altları şöyle. Böyle yumuşacık bunlar böyle. 28-29 numara bunlar ama bilmiyorum Maral'a kalır mı, giyer. Maral şimdi 25 numara giyiyor. Ama bilmiyorum, birisine de verebilirim görürsem. Öyle almak istedim. Bunlar sadece yarım dolardı. Yani 500 peso, 15 lira falan. Fiyatı çok uygun diye aldım öyle. Yeniler sonuçta. Normalde fiyatı ne kadarmış? Bakın.
Voy a sudar.
Normalde fiyatı bu kadar. Bir de marketten yine Maral'a şunlardan aldım. Böyle polar pijama buldum. Altı da böyle.
Anne, şimdi ben bunu
O iğne olmaz. Bunu al. Bunu gösterdik. Bunu alabilirsin. Bunu alabilirsin. Bunu alabilirsin. Şimdi bu poşetlerin içinden çıkmışken size bir şey göstereyim. Burada tek olan, eskiden aslında bir iki markada daha vardı böyle bizim salçalardan. Ama şu an yok, sadece bu var. Şöyle şu markanın bir tek böyle konsantre salçası satılıyor burada, böyle küçük. Bunu alıyorum. Markası Mutti, İtalya'dan geliyor. Ve yapraklar da böyle satılıyor. Bu da tek bir marka yine bulduğum. Birkaç markette satılıyor. Şöyle. Bu ama yapraklar çok iyi değil. İlki çok yaşlı yapraklar. İkincisi de sarılma şekilleri. Şöyle rulo şeklinde ve her ruloda bir sürü yaprak var. Öyle konmuş. O yaprakların da içini açarken kopuyor çoğusu. Çok dikkatli açmanız gerekiyor. O yüzden ama mecbur bir tek bu var. Bunu alıyoruz.
una.
Şöyle oldu. Çok iyi durmadı. Hoşuma gitmedi ama şimdilik böyle kalsın.